Merhaba Ali Men ekibi, ben Ali. Bugün bilgisayardan sesli video çekeceğim. Gayrı mikrofon var gayrı. Neyse hadi başlayalım. İlk bu mu? İlk ampul. Kaçmışlar falan filan yok. Gerek yok hikayeye. Tam sağ sol üst alt. Gel buraya ampul. Ses geliyor mu? Bak şimdi ben bunu 3 yıldızda bitiririm. Mikrofon şu anda elimde. Arkadaşlar biz buna vurarak yani yandan sağdan soldan vur ölür bu. Çok kolay bunu öldürmesi. Hop bak nasıl patladı. İlkinde bu arada canımız gitmedi. Diğerlerine çarpınca canımız gidiyor. Neyse hadi devam edelim. Arkadaşlar bu arada ben sabah bunu yaptıydım. Daha mı geldi mikrofon? Sabahtan beri mikrofon takmaya çalıştım. Neyse. Bu yani bilgisayarda ilk çektiğim sesli video. Çat. Çat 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 çat. Ya bu canım acayip az oldu. O sınava hayır hayır. O sınava hayır hop. Dur bir dakika, ben bir şey deneyeceğim. Vallahi ben vardı diye biliyorum da. Neyse. Bu arada belki iki part yapabilirim. Bandicam'den şey alıyor. Yapınca işte 10 dakika süre cezası YouTube'da 15 dakika veriyor. İlla şimdi yanına gidip vuracağım ben onu, değil mi? Evet. O acayip kastı oyun. Size geliyorum bilmem ama hop. Çıkı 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 bum çıkı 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 bum çıkılek bum çıkılek oh oh bum çıkılek. Üstüne çık, üstüne çık. Oley. Neyse devam edelim hadi. Hop. Bu arada hepsini yaptım dediğim gibi işte. Ama o geliyor. Geliyor. Heh. Bunu tabi ben bayağı bir zamandır oynuyorum zaten. Ama oynayalı şey oldu. 1-2 sene oldu yani. Bayağı bir eski oyun. Animasyonları seviyorum falan. Allah! Çattım.
Çatlasın Ali Çavuş. Gebersene ayrı gebersin. Tamam, o da öldü. Bu arada bu video belki atamam. Bir de kontrol etmek lazım. Nereye gidiyorum? Çavuş. Dın tın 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 tın. Şimdi kibrit çavuş geliyor. The fire. Bir de Zeynep ablaya gelsin. O da bizim Özel Zeynep Duyan diye kanal var. Korelileri hasta olur. Alper'in de TV'ye de bakın yani. Video çekiyor da dağıtmadı. Ama o cadıya döndü lan. Fire in the fire. Böyle dövüyorum. Mahpusta var. Geber. Ha. Ha. Hop. Arkadaşlar daha fazla böyle sesli video istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Dur lan, onu sonunda söylemeyecek miydim? Neyse. Sanki son demiş gibi. He, bu çok zor ya. Hop. Boyu çok uzun. Hem bir de çok fazla zıplıyor. Az zıplasa tamam da. Hop. Gel lan buraya. Aa, daha bir tane daha vuracağım. Ama benim bir canım kaldı kardeş. Ne yapacağız lan? Heh. Bir elimde mikrofon. Bir elimde mikrofon. Heh, bu çok zor ya. Ho. Na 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 na. Millet kırmızı ışıkta durur. Ben geri gidiyorum. <laughs> Heh, şimdi geberdi. Patladı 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 patladı. Oh oh, çıttırı çıttırı. Bu arada <laughs> İnşallah da bu videomu izliyorsa onda YouTube kanalı var da o video çekmiyor. Abonelik yerinde var orada. Kendi bir tane yorumdan geldi, abone oldu. Ebe dur lan. O bu videoyu görsün, ben bittim. Kırmızı ışıkta geçerseniz böyle olur işte. Uçarsınız. Patlattım adamı. Hadi hop. Zeka küpü. Ama pek de zekiye benzemiyor.
Bakın şimdi nasıl yapacağım. Yani şimdi bir tane dokunuş kaldı arkadaşlar. Aa, iki dokunuşmuş. Hadi he, geberdi. En kolayı buydu. Önden çıktı, önden çıktı, önden çıktı, önden çıktı. Hadi bana bak ki, hadi bak ki. Neyse, topuklu ayakkabı. Bu en kolay, o yüzden biraz zaman bekleyeceğim. Ama o 6 dakika olmuş lan, dur. Çabuk yapayım. Daha artık o yazıyla anlatma bitti gayrı. Gayrı. O yazıyı isteyenler, yani o yazı hala devam etsin diyenler yorumlarda yazsın. İlk videolarımı öyle yapıyordum. Hop. Heh, kırıldı sonunda top. Topuğunda patlasın. <laughs> Ha. Aslında bir tane de video Kardeş TV atayım diyorum. O kanalda bakamazsınız. Daha hiç video atamadık. Atmadık. Ama orada atacağım bir tane. Yusuf abla diyordu aslında, ona diyordu. Gitar falan videolar da atacağım diyordu. Paten sürme falan filan. Tacavala bukki, hacı vıcı bukki, bukki, acı vıcı bukki. Ondan bu mu çıktı lan? Çöp polisi, çöp holisi, çöpçü holisi. Dur lan, kaç tane kalmış bakayım. Dur bir dakika, ben videoyu durdurayım bir bakayım kaç tane kalmış. Ha, daha varmış bayağı. O zaman bu iki part olsun. Tamam mı? İki part. Ben bunu şey yazarım. Yani bir şey de açmam da. İşte birinci part, ikinci part yazarım ben. İki part olur çünkü çok fazla varmış daha. Bir de 8 dakika olmuş ya, ben kısa olur zannediyordum. Neyse, bir de 10 dakika şey var, 15 dakika YouTube'dan var. Gel çöpçü Hulusi. Hulusi. Hulusi, çöp polisi. Huş, abo pat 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 pat. Erimiyor lan adam. Heh, eridi. Eri eri naber eri eri eri. Oh, eri. Tamam. Neyse. Abone olmayı unutmayın. Like ve yorum da atmayı unutmayın. Hadi bay bay ben ekibi.
Tıp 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 tıp.